Vahdaniyet sıfatıyla, Vahidül Ehad sıfatıyla muttasıf bulunan Hazreti Allah Celle Celaluhu, böylece ona iman eden müminlerin kalplerine yerleştirdikleri imanın bütün müminlerde aynı olması sebebiyle neticenin de aynı olması, neticenin aynen zuhura gelmesi icap ettiğini ele alacağız. İman, tevhid-i kulub ister. Yani bütün kalplerin aynı davayı, aynı gayeyi, aynı imanı terennüm etmesiyle her türlü neticenin de aynı olması iktiza ediyor. Bu hususu biraz açıklayacağız. Efendiler, biliyorsunuz ki yeryüzünde her şey tek bir kudretten emir alıyor. O da Allahu Teala. Hiçbir şey Allah'tan emir almadan, Hazreti Rabbül Aleminden izin almadan, Mevla'nın, Rabbül İzzet'in iradesi, izni ve ilmi olmadan hiçbir şey vuku'a ve zuhura gelemiyor. Tek kaynaktan emir alacak her şey. Yeryüzüne, gökyüzüne, kevnü mekana, cümle mevcudat ve mahlukata emir veren bir tek kudret var. Her şey ondan emir alıyor. Her şey ondan güç alıyor. Her şey ondan kudret alıyor. Her şey ondan izin ve müsaade alıyor. Onun iradesi, onun izni, onun emri olmadan kainatta, evrende hiçbir şey kıpırdamak gücüne malik değil. İtikat olarak böyle inanacağız. Ve ona bağlı olarak çalıştıkları içindir ki neticeler hep aynı. Bakınız, televizyondan bir misal vereceğim. Teknik olarak tabii. Teknik olarak bir misal vereceğim. Hani bakıyorsunuz, bir futbol maçı oynanıyor bir yerde. Dünyanın falan yerinde bir futbol maçı oynanıyor. Onu televizyon vasıtasıyla bütün dünyaya neşrediyorlar. Yayın yapıyorlar. Nasıl oluyor bu? O oynanan oyunu televizyon kamerasıyla, televizyon kamerasıyla, film kamerasıyla, sinema kamerasıyla tespit ediyorlar. Ve neticede, uzatmayayım, uzun sürer onun teknik tarifi, belli bir merkezden feza boşluğuna elektromanyetik dalgaları neşrediyorlar. Bir noktadan, bir merkezden uzay boşluğuna, feza boşluğuna, gök boşluğuna yayın yapıyorlar. Elektromanyetik dalgalar hızla yayılıyor.
Bir merkezden yayılıyorlar. Öyle süratli, öyle hızlı yayılıyorlar, yayılıyorlar ki saniyede üç yüz bin kilometre süratle bütün uzay boşluğunu, bütün fezayı, bütün uzayı boydan boya dolduruyorlar. Tek noktadan emir alıyorlar. Ve dünyanın neresinde televizyon alıcısı varsa, o cihaz varsa hepsi birden aynı oyunu, aynı yayını aynen gösteriyor. Hiç karışmıyor, hiç değişmiyor, yanlışlıkla başka bir manzara göstermiyor. Aynı oyun neyse milyonlarca televizyon alıcısında aynı oyunu, aynı işi, aynı hareketi aynen gösteriyor. Demek ki tek merkezden yayınlanan elektromanyetik dalgalar aynı titreşimlerle, aynı hızla, aynı ilimle, aynı dikkatle, aynı gerçeklikle bütün fezayı dolduruyorlar. Aynı anda milyonlarca televizyon alıcısı hiç değişmeden aynı sesleri, aynı resimleri, aynı oyunları ekranlarına yansıtmak suretiyle aynı şeyi gösteriyorlar. Bu ne demektir? Eğer ayrı ayrı kaynaklardan emir alsalardı, ayrı ilim sahipleri, ayrı idare sahipleri, ayrı irade sahiplerinden emir alsalardı, fezada çarpışacaklardı. O resimler, o sesler, o suretler birbirine karışacaktı. Fezada bir kaos meydana gelecekti. Hiçbir şey ahengini, nizamını bulamayacaktı. O oynanan oyun karma karışık bir manzarayla hiçbir yerde doğru dürüst görünmeyecekti. Aynı manzarayı milyonlarca televizyonda hiç değişmeden, çarpışmadan, bozulmadan, silinmeden, yanlışlık yapmadan aynı sesleri, aynı suretleri aldığımıza göre bu titreşimler, elektromanyetik dalgalar bir tek kudretten emir alıyor ki o kudret de sadece Hazreti Allah'tan başkası değildir. Oradan emir, emir alıyorlar. Elektronlar ve hava molekülleri, o sesleri taşıyan moleküller, o suretleri, televizyon aynasında görünen resimleri sırtında taşıyan bütün elektronlar, bütün moleküller, bütün o titreşimler bir tek kaynaktan emir alıyorlar. Değişik kaynaklardan emir alsalardı, resimler değişik zuhur edecek, çarpık çarpık meydana gelecek. Aynı neticeyi gösteriyorlar. Aynı manzarayı gösteriyorlar. İşte efendiler, dünyanın neresinde olursa olsun, Aynı Allah'a iman eden, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, aynı kıbleye yüzünü çeviren, aynı kitabı Kur'an-ı Azimüşşan'ı okuyan, aynı namazı kılan, aynı kıbleye yönünü çeviren, aynı amentüye iman eden, İslam'ın bütün şartlarına iman edip amel eden müminlerin de dünyanın neresinde olursa olsun aynı manzarayı, aynı neticeyi ortaya koymaları lazım. İman bunu iktiza ediyor. Tevhid imanı bunu iktiza ediyor. Dünyanın neresinde bir Müslüman aile varsa, ister Afrika'da, ister Asya'da, ister Amerika'da, ister Avrupa'da, ister Türkiye'de, nerede olursa olsun, nerede bir Müslüman aile varsa aynı neticeyi göstermesi lazım ve o İslami ailede, aynı imanı yaşayan Müslüman ailedeki bütün kadınlar ve kızlar tepeden tırnağa kapalı olması lazım. Aynen günde beş defa kıbleye yönelmesi lazım. Aynı yerde tevhid kelimesi okunması lazım ve hiçbir farklılık, değişiklik meydana gelmemesi lazım. İman bunu iktiza ediyor. Parçalanmamak lazım. O halde aziz müminler, demek ki imanın neticesi bütünleşmektir. Bütünleşmektir. Aynı kaynaktan emir alan, aynı kaynağa iman eden müminlerin bütünleşmesi lazım, parçalanmaması lazım. Teknik açıdan ve tevhid açısından bunun böyle olması lazım. Dünyanın neresine giderseniz gidin, ağaç yaprağı aynıdır. Söğüt yaprağı, kavak yaprağı, ayva yaprağı, asma yaprağı aynıdır. Nereye giderseniz gidin, asmanın yaprağını aynı göreceksiniz. Ayvanın yaprağını aynı göreceksiniz, değişmez. Çünkü ayva, asma, her şey bir tek kaynaktan emir alıyor. Manzarası, çiçeği, yaprağı, motifi, dekoru, dekorasyonu aynı manzarayı arz ediyor. Öyleyse Müslümanın da aynı bütünlüğü, aynı beraberliği, aynı güzelliği, aynı bütünleşmeyi göstermesi lazım. Dünya üzerindeki bütün müminlerin aynı tesbih taneleri gibi bir ve beraber olması lazım. İman bunu mecbur eder. İmanın mecburi sonucu budur zaten. O halde müminlerin bütünleşmesine, imanın aynı neticeyi vermesine, amentü billahi manzumesine iman edenlerin aynı karakteri, aynı kabiliyeti, aynı hareketi, aynı tasarrufları meydana koymasına mani olan en büyük bela tefrikadır, parçalanmadır, bölünmedir, çekişmedir.
Bu nokta üzerinde biraz duracağız. Alemi İslam'ın en büyük felaketi burası. En büyük felaketi. Efendiler, Mekke-i Mükerreme'de Cenab-ı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin peygamberliğinden evvel vaziyet çok kötü idi. Vahim idi biliyorsunuz. Parça parçaydı bütün Araplar. Bölük bölük, parça parça. Hiç kimsenin diğerine itibarı, itimadı yoktu. Hiç kimsenin diğerine itibarı, itimadı yoktu. Kabileler arasında bir bağ, bir intizam yoktu. Aşiretler arasında katiyen beraberlik yoktu. Ve bütün Araplar paramparçaydılar. Sebebi neydi bunun? Sebebi, en mühim sebebi bir taneydi biliyorsunuz. O da putlara tapıyorlardı ayrı ayrı. Kâbetullah'ın, Beytullah'ın içinde üç yüz altmış tane put mevcut idi. Her birisi ayrı bir puta tapıyordu. Her birisi ayrı bir şekle tapıyordu. Her birisi ayrı bir Allah'a tapıyordu. Her birisi ayrı bir kabilenin putuna, ayrı bir aşiretin putuna, ayrı bir soyun sopun putuna, babasından gelen, dedesinden gelen putlara tapıyorlardı. Kimsenin yönü, yolu aynı değildi. Paramparçaydı bütün topluluklar. Hazreti Muhammed Mustafa geldi aleyhissalatü vesselam, bir kelime, mukaddes bir kelime ortaya koydu. Ve o kelimeyle, kelime-i tevhid ile birdenbire o putların geçerliliği kalmadı, hepsi birden söndü. Bir kelimeyle. O da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ey insanlar! Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yeryüzüne, gökyüzüne hükmeden, insanlara, hayvanlara, nebatlara, bütün mahlukata sadece tek başına emir veren, sığınılması icap eden, ibadet edilmesi icap eden, secde edilmesi icap eden bir tek Allah vardır ki, o da bütün göklerin ve yerin Rabbi olan, Rabbus semavati vel ard olan Allah'tan başkası değil diyor Resulullah. Bir tek. La ilahe illallah. Allah'tan başka katiyen kendisine yalvaracak hiçbir şey yok. İbadete layık kimse yok. Ve gidip el açılacak hiçbir şey yok. Tevhid. Buraya iman edince bir bomba tesiriyle her Müslüman olan bu kelimeyi kalbine oturttukça adeta mıknatıs gibi o onu çekti, o onu çekti, o onu çekti. Putların hiçbir izzeti ve şerefi kalmadı. Putların hiçbir kıymeti kalmadı. Hiçbir değeri kalmadı. Ve o kabileler, aşiretler birbirini yiyen, parçalayan, arasında bölük bölük olan, fırka fırka olan, parçalanmış bulunan